Bugün dünyanın en saçma dizayn hatalarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ee, sizce de çok kötü bir dizayn değil mi? Abi ne gerek vardı böyle bir şeye ya? <laughs> Gerçekten çok kötü. Yani kimin fikriydiyse bu çok kötü. Bu ne? Oha, bir şey diyeceğim. Dışarıda klozet niye var ya? Yuh. Bayağı binanın dışında klozet duruyor. Acaba bu şey mi? Bina yıkılmış olabilir mi? Orası tuvalette de bina mı yıkıldı acaba? Ama ne alaka? <laughs> Bilmiyorum niye dışarıda klozet var ya. Tavanda pervane var. Oradan açılıyor deme. Tamam, açmaya açarız da kapatmaya nasıl kapatacağız? Şimdi ben elimi ne ara <laughs> sokacağım da oradan kapatacağım. Şu an elim sakatlandı benim. Vurdu hep buralara. Lavaboda tamam, sabunumuzu aldık. Ee, eli yıkadık. Ha, onun orada olması. Aa, durup durup sabun veriyor bu. <laughs> Şimdi şurana gelecek. <laughs> Sonra şurana gelecek. Döne döne böyle boydan yıkanırsın. Başka yer mi yok sabunu koyacak? Başka bir yere koy abi. Koskoca lavabo. Bu nedir? Bu ne ya? Ee, ha iki taraf yan yana klozet mi? İyi, koktu koktu. <laughs> Koktu, leş gibi oldu şu an. İki kişi böyle yan yana tuvaletimizi mi yapıyoruz? Ayrıca şöyle bir sıkıntı var. Neden salonun ortasında duruyoruz? Lazımlık gibi yani. Bunu çocuklar yapar abi. Salonun ortasında böyle oturacağız. Yan yana diye tuvaletimizi yapacağız ve oyun mu oynayacağız? Galiba parkta bir spor aleti. Evet, çalış. Aa, dur. Hata sende ama. <laughs> Bence hata sende. Ha yok, gerçi kolu oraya kadar götürmek zorundayım. Arabayı çalıştırdık. Tamam. Fanı açtık. Oha. <laughs> Fanı açınca <laughs> direksiyon dönüyor. Kıs bakayım. Kısınca da duruyor galiba. Benim bir ara böyle bir takip ettiğim bir kanal vardı ya. Mekanik hataları gösteriyordu. <laughs> Abi arabalarda çok acayip mekanik hatalar oluyor. Mesela kornaya basıyorsun, ne bileyim araba kilitleniyor. İşte sileceğe basıyorsun, araba çalışıyor falan. Bu nasıl bir merdiven şimdi? Abi merdivenin katları görünmüyor. Ya inek deseni gibi bir şey yapmışsınız buraya. Şimdi mesela bu kat nerede? Ha, şuradan görebilirim. Yani iyi ki şu yan duvarda şurası var. Oradan görebilirim. Ora olmasa mesela şöyle kapatayım ekranı. Yok abi, nerenin merdiven olduğu belli değil ya. Bak göremiyorum yani. Şu an adımı attım. Muhtemelen iki merdiven aşağısına attım ve düştüm, bileğim kırıldı. Bu ne? Tuvalette. O ne ya? Oha, tuvalet kilitli ama açılıyor. <laughs> Yuh! Bu nasıl bir kapı böyle? Bayağı bükülüyor bu. Hiç güzel değil. Ya ben şimdi tuvaletteyim dedim. Ne bileyim bir sıkıntı oldu. Tartışma çıktı falan. Adam kapıyı büktü. Açtı şu an. Ben içeride adam yani. Bu ne ya? Eee, bu nasıl tuvalet? Bugs Bunny. <laughs> Bir de bakıyor şöyle. Hiç hoşuma gitmedi. Muhtemelen çocukları düşünerek mi yaptınız da abi, çocuk buna yapar mı ya? Buna ben bile yapmam. Psikolojim bozuldu benim şu an. Şu an bir klozet var.
Tamam. Bathroom sharing derken bir şey diyeceğim. Arada küvet var. Diğer odaya mı geçiyorum? Oha, ne kadar saçma. Küveti nasıl paylaşabiliriz? Bayağı tuvalet paylaşımlı. <laughs> Abi berbat bir şey bu. Tuvalet paylaşımlı olacaksa zaten ev paylaşımlı demektir yani. Adam banyodan geldi, benim yatak odasına girdi şu an. Siz ne yapıyorsunuz? Pasta. Ha, onlar da süs. Ee, dök. Onları öyle dökmeyecektin galiba ya. <laughs> Onları galiba biraz böyle etrafa dökecektin. Bu ne? Eat. Ye diyor. Tamam. Fat. Aa, fat oldu şimdi. <laughs> Ama doğru, bence güzel bir hatırlatma oldu yani. Yersen fat olursun, şişman olursun gibi. <laughs> Bence güzel. Sırada klozet, motor ve yemek görüyorum, bir saniye. Oha, çevirince sifonu çekiyor. Ortada da bir makarna gördüm. Evet, noodle var ortada da. Bu nasıl bir motosiklet abi? <laughs> Çok ucube. Şu bardağın fotoğrafını görmüştük. Abi gerçekten videosu geldi. <laughs> İçmeniz mümkün değil. Kulaklardan içemiyorsunuz. Ha, yandan falan içeceksin yani şöyle. Normal bir şekilde içersen kör oluyorsun çünkü. O kulaklar gözüne giriyor. Bıçak. Tamam. Ha, ıı. Beğenmedim ya. Bıçak tutucu. Böyle bıçak standı gibi de. Ya ne gerek vardı? Hoşuma gitmedi ya. Bu nasıl bir oyuncak? Nece yazıyor acaba şu an orada? O nasıl bir araba ya? <laughs> Abi bu araba. Oha. Bu hareketleri nasıl yapıyorsun? <laughs> Bu gitmek yerine böyle tepinen araba yapmışlar. Yok, bayağı öne kalkıyor şöyle. Bu ne ya? Oha, bardak. Yuh, bardak oraya kaynaklanmış. Neden? Ben sebebini anlamadım. Bardak oraya neden kaynaklanmış? Abi neye yarayacak şimdi o bardak? Peynir rendesi mi bu? Ha, bu güzel bir rende. Aa, rendelemiyor. Aa, bunda peynir yapılmıyor o zaman. Niye yapılmıyor ya? Aslında yapılıyor olması lazım. Hiç olmadı. <laughs> Hiç olmadı. Hiç rendeleyemedi. Ama bunun reklam videolarını ben görmüştüm. Gayet çatır çatır da rendeliyordu. Demek ki bir sıkıntı var. Hepiniz iPhone'u bir telefon olarak biliyorsunuz değil mi? Aslında yanılıyorsunuz. iPhone'un bir de ayakkabısı varmış. <laughs> Ben böyle çakma bir ayakkabı daha görmedim hayatımda ya. Hadi bak, spor ayakkabı markasının çakmasını yaparsın, anlarım. Sonuçta hani onlar bir ayakkabı markası da. Abi telefonun çakması ayakkabı olarak nasıl oluyor yani? Şuna bak, iPhone şeklinde ayakkabı. <laughs> Çok ucube. Ya umarım gerçek değildir ya. Hani Photoshop falandır diyeceğim de hiç Photoshop gibi de durmuyor. Bayağı iPhone kötü. Gözlerim kanadı şu an. Gördüklerimi unutmak istiyorum ya. Senin ayakkabında neden üç tane çivi var?
Ha, ip gibi. Ha, mühendis ayakkabısı. <laughs> Mühendis ayakkabısı böyle olur abi. <laughs> Bayağı da iyi aslında. Öyle bir çakma yapmışlar ki abi, öyle bir saçma dizayn hatası ki bak gerçeğini unuttum. Neydi? Tik tak diyesim geliyor şu an, <laughs> neyse. Gerçeğini, orijinalini unuttum. Neydi bu? Tik tak. Tik tak. Tik tak geliyor aklıma şu an <laughs> sadece, kafamı öyle karıştırdın ki. Tik tak işte, orijinalini şu an unuttuğum için artık siz söylersiniz. Tik tak. Ne yapıyorsun abi? O ne ya? Avizeyi söküp sen ışık mı taktın? Trafik lambasını niye takıyorsun? <laughs> Çok kötü oldu. <laughs> Bence sen o evden gitmelisin acil. Berbat. Gerçekten <laughs> berbat. Trafik ışığı var ya. Abi çok kötü. Abla şu an var ya kriz geçirecek. <laughs> Abla birazdan kriz geçirecek. Hayatınızda böyle bir sanayi işçiliği görmediniz. Arabaya fayans döşemişler ya. <laughs> Bayağı fayans döşemişler. Ne kadar iğrenç bir şey bu. Banyo gibi olmuş araba. Şuna bak, banyo. Gerçekten banyo. Fayans var her yerde. <laughs> Gerçekten çok kötü ya. Çabuk aşağı in diyorsun ama ben Paris'te yaşıyorum. Oo, ne kadar dik merdivenler. Oo, düştüm şu an. Ay, çok kötü. Merdivenler çok kötü. İn in bitmiyor abi. Bu ne böyle? Şuna bak. Tam bir de çok dik ve çok dar. Böyle küçücük bir alanda dönüyorsun yani. İşteyken kız kardeşinin odasını mahvedeceksin. Ha, o işe gitti, sen de iş başına geldin. Bunlar niye böyle ya? <laughs> Umarım beğenir. Aa, bayağı iyi. Yalnız suratlar, bunları nereden buldun ya? <laughs> Böyle kokuyor gibi falan. <laughs> Aslında iyiymiş, ben de almak istiyorum bunlardan. <laughs> Böyle kokuyor gibi. Bu ne? Matkap. Ha, matkapı oraya bağlamışlar ki çalmasınlar diye. He, çok mantıklı. <laughs> Gerçekten çok mantıklı. Aa, nasıl alacağız bunu? O matkap oradan çıkmaz ki. Burada nasıl bir dizayn hatası oldu? Bu ne abi? U S B'nin ucunda elektrik var şu an. Bunu takmak güvenli mi diyor. He, çok güvenli. Tak da görürsün <laughs> sonra ne oluyor. Telefonun patladı. Taktığın an gitti her şey. Böyle bir şey çekti şu an. Aa, merdiveni kapatma mı? Çok kötü ya. Niye kapatıyoruz merdiveni? Hay, berbatmış. Gerçekten berbat. Iy, merdiveni kapatıyoruz. Neden olduğu belirsiz. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Berbat dizayn hatalarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallarda hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.